Tuta tuta. Kanka bak. Bir tane kafeye gidelim. PlayStation oynayalım. Harbiden ne fikir? Allah! Ödeyin lan borcunuzu. Ne borcu abi? Vardı 2 milyar. Lan. Senin ezeli rakibin. Allah. Pes et. Tamam pes ediyorum. Hehe, tabii ki de pes etmiyorum. Yalanıma kanmayın. Sen şöyle bir öl. Ah! Bırak. Bırak golem. Golem. Golem bırak. Golem. Ah. Ah. Sıra diğerinde. Tamam. Onunu çekeceğim. Haydi bakalım. Sıra bizde. Oğlum. Yenildim galiba. Hadi elektrik gücü. Elektriğimi veriyorum sana. Haydi elektrik. Yanıyorum. Ancak zaten ne bu? Her tarafım yanıyor. Neyse. İnsanlara akıl veremedik. Gerçi bu insan da değil. Golem. Robotlar saldırın. Sıra sizde. Gelin bakayım. Ne oluyor? Abi lütfen bırak beni. Borcumu ödemedim diye öldürme beni. Üzgünüm dostum. Sevdiğim arkadaşımdın. Lakin borcu ödemedim. Boş, ufacık borçlar da değil. Sıra bende. Al, al, hayır, hayır, ha, hayır. Benim iş yatar. Al. Senin iş yatmaz dostum. Robotlara saygınız olsun. Çıkarayım bari. Şunu da alayım lazım. Gel dostum biraz insan katledelim. Hayır olmaz. Haydi gel. Hadi sahip gidelim. Biraz av yapalım. Tamamdır küçük dost. Neydi onlar öyle ya? Lan buraya. Gel buraya. Ah. Fake attım. Koş koş koş.
Bismillah, ne oluyor? Kanka robotlar peşimizde. Benim de peşimde beyaz. Benimki de siyah. Koş koş. Oh. Olamaz. Kapana kısıldık. Öleceğiz galiba. Ölmeyeceğiz. Allah'ın izniyle. Tamam, yardım. Oh, koş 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 koş. Çok robotik var. İyi bir an. Hadi lan kalkın. Ne oldu lan? Adam öldüreceğiniz daha. Robot hizmetleri. Ben de sigarayı bongo ağzıma götüreyim. Hadi bakalım. Ah, bu ne? Lan bu silah. Lan ben silah kullanmayı. Lan. Neyse. Son çare.